Merhaba arkadaşlar, Alp Oyunda Minecraft Survival serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son ee, şu atı yaptık artık. İsmini de vermiştik. Evet. Eee... İşte ismini falan da vermiştik. Ee, hemen uyuyalım. Heh. Tamam, ayarlar tamam, zorluk hala normalde. Şu demirlerden artık e, bir şey yapacağım. Hop. E, kazma yapalım bence. Kazma daha önemli bence kılıçtan. Aa durun ya, yanlış yaptık. Heh. Tamam. Güzel oldu. Hemen şunları da şöyle koyalım. Heh. Bugün madene ineceğim. Biraz at mı sürsem? Tay tay. Ee, atım, atıma bir ahır gibi bir yer yapmayı düşünüyorum. Artık altta gördüğünüz gibi süreye direkt buradan bakabileceğim. Hiçbir şeyi engellemeyecek. Atlamam. Atlarsam kötü olur. Bir de elimde demir kazma varken hiç hoş olmaz. Aa, aha. Güzel. Geçelim şuradan. Demir var mı ki bir yerde ya? Hiç demir memir de yok. Aa, creeper. Patlama. Patlamaz da. Kaçmalıyız hemen. Patlayacak, patlayacak. Hmm, patlasa da bana hiçbir şey yapamadı. Hay. Vallahi canavarlardan korkuyorum ya. Şuradan gideceğim. Burada daha güzel. Da burada da lav var ya. Şş, abi ben en iyisi bir tane meşale yapıp geleyim. Yoksa kayboluruz biz burada. Veya başka bir madene girelim buradan çıkıp. Uuu demir.
Hayır. Aa, lavda yanacağım. Uuu, yanıyordum az kalsın. Ha, çıkalım. Çıkalım. Çıka çıkalım. Hemen şuradan. Aa, yanıma yemek de almadım ya. Çık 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 çık. Şu karşıya mı gitsek? Uuu, bu, o bu buradaki de derin ya. Abi bura ne böyle ya buralar? Oh, atladım. Açlıktan ölmeye başlayacağım az sonra. Düşüyordum az kalsın. Hayır. Aa, demir bulduk ya en azından. Ama yakında açlıktan öleceğim, öyle bir şey hissediyorum yani. Şu kömürlerimizi de alalım. Zombi sesleri geliyor. Tamam, yakacak ihtiyacımız tamam. Aa, buradan da bayağı demir çıktı ama yani. Şurada kömürleri de kazayım da yakacağıma bir daha madene <laughs> inmek zorunda kalmayayım kömür için. sekiz level olduk ya. Bu arada sekiz level olduk. Çok güzel oldu. Hmm. Aa, full su, su geliyor.
Şöyle biraz müsaade eder misin oğlum?
Tamam.
Biraz şey yapayım da gel.
Hemen şu yukarıya doğru çıkalım.
O madenden kurtulduk. Çok güzel. Hemen eve gidip videoyu bitirelim. Bu video e, çektiğim en kısa video olacak. Hemen açlıktan ölmeden <laughs> ulaşalım oraya. Gelecek bölümde büyük ihtimal atım için... Aha acıktım. Hayır öleceğim. Hemen et yemeliyim. At, seni öldürmeyeceğim tabii ki atım. Yemek yemek. Gel ya. Yiyeyim hemen şunu. Oh kurtulduk. Son anda yırttık ya. Neyse hemen şunları şöyle koyayım. Ee, evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.